Sayın Fidan, Sine-i Millet son derece e, yanlış bir beklenti. Sine-i Millet demek ara seçim demek. A K P'nin, M H P'nin gücünü anayasa değiştirme çizgisine getirmek demek. Yani bunu bekleyen yanlış beklenti için.
Evet. Yani hani büyüklük kapsamında söylüyorum.
Kırmızı kart olayının Hakan'a katılıyorum. Hakan, sevgili Hakan'a katılıyorum. Size katılıyorum. Ee, kırmızı kart olayı daha yumuşak takdim edilebilirdi. Ama bakın şu an giderek yorumlar değişmeye başladı.
Evet.
Uzun vadede tutacağı söyleniyor ve yavaş yavaş tuttuğu heyecan uyandırmaya başladığı söyleniyor. Geçen gün ben gözüm nedeniyle araba falan kullanmadığım için e, umumi vasıtalarla gidiyorum. İki kere rastladım. Umumi dolmuşta, otobüste biniyor, kırmızı kart çıkartıyor millet, alkışlarla karşılıyor.
Evet.
Kitlesel bir e, karşılık bulmaya başladı bu olayda. Yani çok boş bir olayda çıkmadı ortaya. Tamam, daha başka sunulabilirdi. Sayın Amiral'im de haklı. Özgür Özel çok konuşuyor. Ee, yani e, anında konuşuyor, refleks veriyor. O grup başkan vekilliğinden gelen alışkanlıkla. Ama e, gerçekten e, bu eleştirileri kendi içimizde tutup yönlendirip Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir şekilde muhalefet yapamadığı, e, bu nedenle A K P iktidarına teslim olduk gibi bir havaya girmek e, gerçekten Türkiye'yi felakete götürür. E, Sayın Amiral'im haklı. E, şimdi bakın, e, iki bin altı yılında Paul Henze, bu bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'yi mesken tutan Graham Fuller'le Paul Henze e, Beyaz Saray'a bir e, rapor sunmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki bizim çıkarımız Türkiye'den federasyona dönüş, federasyon olmasıysa bütün yetkiler tek elde toplanmalı. Hükümeti ikna ediyoruz, karşımıza meclis çıkıyor. Meclisi ikna ediyoruz, karşımıza ordu çıkıyor. Orduyu ikna ediyoruz, karşımıza yargı çıkıyor. Bütün bunların tek elde toplanması lazım. iki bin yedi Ergenekon Balyoz Harekatı başladı. Bu bir, ciddi bir operasyon. Sayın Amiral'im haklı. Ama buna karşı elimizdeki tek siyasal mücadele silahı, silah olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratarak nereye kadar gidebiliriz?